Sevgili arkadaşlar, bugün sizlere Gimdes ile ilgili kısa bir açıklama yapmak istiyorum. Gimdes'in İslam fıkhına göre hayvan kesimi kitabına dostane bir eleştiride bulunmak istiyorum. Önce Gimdes'in açılımı nedir, ne iş yapar ona bir bakalım. Gimdes, Gıda ve İhtiyaç Maddeleri Denetleme ve Sertifikalandırma Araştırmaları Derneği'nin kısa adıdır. Merkezi İstanbul'da bulunuyor. Çok sayıda kesimhaneye helal kesim sertifikası vererek kendi helal kesim standartlarına uygun kesimlerin sağlanması için çalışmaktalar. Hayvan refahı ile ilgili kuralları da var fakat Gimdes'in denetiminde e, olan kesimhanelerde bu kurallara uyanları görmek oldukça zor. Ben bunu kendim müşahede ettim ve filme de aldım. Gimdes'in sahibi Doktor Hüseyin Büyüközer ile tanışırız. Kendisiyle farklı yıllarda helal kesim konularını masaya yatırdık ve fikir alışverişinde bulunduk. Fakat ortak bir noktada e, buluşamadık. Sanırım birbirimizi tam manasıyla anlayamadık da olabilir. Bu çalışmamın Hüseyin Hocam'da bir iz bırakacağını biliyorum. Çünkü hayvanların kesimlerinde onlara acıları yaşatıyor ancak bunu isteyerek yapmıyor. bin iki yüz bin üç yüz sene önceki bazı imamların aldıkları kararları farkında olmadan yanlış yorumladığından dolayı bunu yapmak zorunda hissediyor kendisini. Ne onun ne de benim yorumları yaparken art niyetimiz yok. Bunu ortaya koyalım. Onun için kendi yazdığı bu kitaba dostane eleştirilerimi gördüğünde güzel yüreğine bir daha soracak ve İslamiyet'in ona neyi emrettiğini tekrar gözden geçirecektir diye düşünüyorum. Ve hayvanlara eziyetten vazgeçecektir diye ümit ediyorum. Öncelikle kitapta Besmele'nin önemine değinilmiş ve burada Gimdes ile farklı bir düşüncemizin olmadığını da size belirtmek isterim. Çünkü bizler hayvanı bayıltarak keserken de Besmele'yi çekiyoruz. Burada bir sorunumuz yok. Fakat yine de Gimdes'in bu kitabında Besmele konusunda mezhepten mezhebe farklılıklar olduğunu yazdığını belirtmek isterim. Misal yirmi beşinci sayfada İmam-ı Şafii'den aktarılmış. İmam-ı Şafii'ye göre yalnız boğazlamak yeterlidir. Bismillah denilmese de hayvanın eti haram olmaz diye yazılmış. Kitabın birinci bölümünde makine ile tavuk kesimine yer verilmiş ve burada hayvanın acı çektiği şu şekilde itiraf edilmiş. Sayfa on dört. Boğazına bıçak vurulan tavuk çok güçlü bir şekilde kanatlarını çırpmaya başlar. Bu hareketinin şiddetiyle kanadı yerinden çıkabilir, kırılabilir, ayakları kırılabilir denilmiş. Ancak Gimdes bu kanat, ayak kopma durumunu işletmelerin bir bahane olarak kullandıklarını, asıl amaçlarının hayvanın çırpınmasını engellemek ve bahsedilen kazaların yaşanmaması için hayvanı bayıltarak kesmek olduğunu belirtmiş. Biz ise burada hayvanların refahının önemli olduğunu, hayvanın tamamen bayıltılarak kesilmesi gerektiğini söylüyoruz. Gimdes buna da itiraz ediyor ve hayvanlar bayıltma sırasında suya batırılırken su derinse kesimden önce boğulabilirler veya elektroşoktan ölebilirler. Böyle olursa murdar olurlar diyor. Hüseyin Hocam bunu diyor fakat bakın yazdığı kitaptaki dayanaklar ise başka bir şey söylüyor. Hüseyin Hocam, kesim hükümleri için mezhep imamlarının farklı görüşlerinden hareket edilir. Gimdes bu konuda farklı farklı İslami görüşlerin olduğunu açıklarken, mesela bir mezhep boğazda üç şey kesilmeli, bir başka mezhep dört şey kesilmeli diyor demiş. Ve yazmış ki İslam şeriatı açısından meşru boğazlanma ameliyesinin nasıl olması gerektiğini icmalen mezheplerin görüşleriyle beyan ediyoruz. Tabii ki bazı imamlar bin üç yüz sene önce fikirlerini söylemiş olabilirler. Ama sorun nerede? O insanlar fikirlerini söylemişler. Peki biz fikirlerimizi neden söyleyemiyoruz? Sorun burada. Ve ayrıca o imamların söyledikleri bile bayıltmalı kesimleri engelleyecek bir söylem değil. Bunları şimdi teker teker bu kitaptan okuyacağız. on yedinci sayfada kesimde aranan şartların başına bir madde konulmuş arkadaşlar. Denilmiş ki hayvan kendiliğinden ölmüş olması halinde eti haramdır. Kesimhanede bayıltma ile kestiğimiz zaman hayvan zaten ölmüyor. Velev ki ölmüş olsa bile, velev ki ölmüş olsa bile kendiliğinden ölmüş bir hayvan kategorisine girmez arkadaşlar. Demişler ki işte kendiliğinden ölürse haramdır. Bu zaten Maide suresi üçte yazar. Zaten dediğim gibi kesimhanede hayvan canlıdır. Ölü bir hayvan getirmiyoruz. Bayıltarak kestiğimiz hayvan canlı, kanlı, ayakta kesimhanede duruyor. Niyetimiz kesmek ve bu ağzı dili olmayan Allah'ın sessiz kulu acı çekmesin diye bayıltma yöntemini kullanıyoruz. Başka bir şey yapmıyoruz. Gimdes bu cümlesinin devamında demiş ki ancak bu canlılık konusunda mezhepler açısından farklı ölçüler var. Bazı mezhep imamları, misal İmam Yusuf bu duruma, e, bu durumu açıklarken hayatül müstakirreye bağlamış. Yani şu demek, hayvan boğazlanmadan önce canlı olmalı demiş. Tamam, bayıltmalı kesimde de bu var. Bayıltmalı kesimde de hayvan canlı. Zaten canlı bir hayvanın boğazlamak için kesimhaneye getiriyoruz. Ve yine bu kitapta demişler ki Bazı imamlar ise bunu şart bile koşmuyorlar. Şöyle ki fakihlerin çoğunluğu kesim esnasında hayvanın hareket etmesi ve kanının akması yeterli demişler. İmam-ı Hanbel'e göre ise hareket etmese de olur. Kestiğin hayvan hareket etmese de olur. Sadece kanının akması yeterlidir diye yazmışlar. E tamam. Bayıltmalı kesimde hayvan bayılıyor, artık hiçbir şey hissetmiyor. Kalbi çalışmaya devam ediyor. Hem kımıldıyor hem kanı akıyor. Anlaşılan o ki bayıltmalı kesimler mezhep imamlarının her şartını yerine getiriyor arkadaşlar. O halde hayvana niye acı çektirerek kesiyoruz? on sekizinci sayfada, bu kitapta on sekizinci sayfada bomba bir açıklama var. Yazmışlar ki arkadaşlar, Ebu Hanife'ye göre kesimden önce hayvanın canlılığı biliniyor ise kesimden sonra hareket etmesi veya kanın akması bile şart değildir. Yani kesmeye başlamadan önce hayvan canlıysa kanı akmasa da olur. Kestikten sonra hareket etmese de olur. Ve yine devam etmişler Ebu Hanife'den. Ebu Hanife demiş ki baygınlıktan dolayı, dikkat bomba bir cümle, baygınlıktan dolayı veya hastalıktan dolayı hayvanın canlılığından şüphe ediliyor ise bu durumda bakılır. Bu hayvanın kesimden sonra kanı akıyorsa helal olur. Hanefilerde fetva bu şekildedir diye yazılmış. Canlılığından şüphe ediyorsunuz. Hiç önemli değil. Kesip yatırıyor, yatırıyorsunuz, kesiyorsunuz. Kanı akıyorsa hiçbir sorun kalmıyor. Hanefilerdeki fetva. İşte bu arkadaşlar. Canlılık konusunda şüpheliysen kanının akıp akmadığına bakacaksın demiş İmam-ı Azam. Fakat Hüseyin Hocam İmam-ı Azam bu hükmünü kabul etmiyor anlaşılan. İlla acı çekerek kesilecek diyor. Birazdan acının ne olduğunu açıklayacağım ama şimdi kitaptan devam edelim. on sekizinci sayfada denilmiş ki hayvanın ölümü kesim işlemi sonucu meydana gelmelidir. Sevgili Hüseyin Hocam, bayıltarak kesilen hayvanda da durum zaten bu. Bayıltma kesimin bir parçası ve ölü bir hayvanı kesimhaneye getirmedik. Dinimiz ölü bir hayvanı kesip yemeyi yasaklıyor. Hayvan bayıltılıyor, kalbi atıyor, boğazı şer'i usullere göre kesiliyor, kanı akıyor ve ölüyor. Sayfa otuz ikide makine kesimlerinden bahsedilmiş. Makinelerin kestiklerinin besmeleden dolayı helal olmayacağı kanaati belirtilmiş ve denilmiş ki İslam fıkhına göre kesimi akıllı birisi yapmalıdır. Makine ise akılsız olduğundan besmele çekemez. Hatta şunu sormuşlar, demişler ki kesim noktasına bir insan yerleştirsek her geçen hayvan için besmele çekse olur mu? Buna da Gimdes olmaz demiş. Çünkü besmeleyi kesim yapan makine çekmiyor demiş.
Benim nezdimde oldukça garip bir düşünce tarzı fakat herkes düşüncesinde hürdür diyorum. Gimdes kesilecek hayvana insani davranılmalı diyor kitabında ama şimdi sizlere Gimdes sertifikalı bir kesimhanede yaşadığım olayı anlatayım. İsim vermiyorum. Bursa'da bir kesimhane, on üç sene falan oldu zannediyorum. Gimdes'ten bir kontrolcü ile karşılaştım ve dedi ki bak bizde hayvan bu şekilde canlı canlı kesilmek zorunda. Ona dedim ki gel bir de benim gözümle bak. Onu ölüm yoluna götürdüm. Ölüm yolu hayvanların pedoklardan kesim yerine doğru giderken sokulmuş oldukları daracık bir yol. Oradan geri dönüş yok artık. İlerideki hayvanların kesildiklerini hem görüyorlar, hem çığlıklarını hem kan kokularını aldıklarından dolayı korkudan geri kaçamıyorlar. Kaçmaya kalksalar bile arkadan genital bölgelerine elektrikli üvendire ile akım veriliyor. Gözlerini fal taşı gibi açıyorlar bu hayvanlar. Nefes alıp vermeleri öylesine hızlanıyor ki ölüm yoluna baktığınız zaman sürekli korkudan dışkılarını attıklarından dolayı ölüm yolu dışkıdan bir. Bunu Gimdesli kontrolcü arkadaşa gösterdiğimde adamın gözleri doldu ve dedi ki abi ben bu pencereden hiç bakmamıştım. İşte bu arkadaşlar. Acı nedir arkadaşlar? Bazıları hayvanların acı çekmediğini dile getiriyorlar. Hatta bunu Harran Veterinerlik Fakültesi de dile getirmişti. Ve ben onlara derhal bir yazı yazarak ellerindeki çalışmayı bana göndermelerini, kendimin de bunu araştırmak istediğimi ve ayrıca böyle bir kararı hangi bilimsel dergide yayınladıklarını sordum. Gelen yazılı cevapta aynen şunu söylemişler. E, veterinerlik bünyemizde böyle bir çalışma yapılmamıştır. Bu sadece hocamızın bir iddiasıdır. Böyle olmaz. Böyle olmaması gerekiyor. Bir ilim yuvasının böyle davranmaması gerekiyor arkadaşlar. Ee, acı nedir biliyor musunuz? Acı karşımdakinin bana bildirdiğidir. Misal bir çocuk düşünün, yeni doğmuş veya bir, bir yaşına kadar. Çocuk acı çektiği zaman ağlar. Onu size anlatamaz çünkü konuşmayı bilmiyor. Size anlatamaz derdini. Ağlar, sızlar, bükülür falan. Siz kalkıp der misiniz ki ben bu çocuğu e, elektrotlar kafasına bağlayayım bakayım gerçekten acı çekiyor mu yoksa numara mı çekiyor demezsiniz. Hemen çaresine bakarsınız. Çocuklar iki yaşından yedi yaşına kadar acının nerede olduğunu da söylerler. İşte anne buram acıyor der, şuram acıyor der. Fakat acının şiddetini size anlatamaz. Çünkü çocuk daha onun şiddetinin tecrübesini yapmamıştır. yedi yaşından sonra çocuklar o şiddeti de açıklayabilirler. Peki hayvanı hangi kategoriye koymak lazım? Ağzı dili olmayan bu hayvanı koysanız koysanız bebek kategorisine koyabilirsiniz. Derdini anlatamıyor, acı çektiğini anlatamıyor, sadece belirtebiliyor.
Biraz evvel Gimdes'in denetçisine gösterdiğim gibi hayvan korkudan dışkı bırakıyor sürekli. Ağlıyor, böğürüyor, hızlı hızlı nefes alıp veriyor, geri kaçıyor olay yerinden. Bu hayvanın daha kesilmeden önce çektiği acıyı göstermiyor mu arkadaşlar? Ve bir, bir de siz onun boğazına bıçak saplıyorsunuz. Bıçak sapladığınız yerde bir sürü reseptörleri kesiyorsunuz. Ve dolayısıyla o hayvan acının doruğunu yaşıyor. Yüce Rabbimiz Maide suresi üçte şu şekilde söylüyor arkadaşlar. Haramı açıklarken bu ayeti okumak lazım. Hurrimet aleyküm el meytetu. Size haram kılındı meyte. Meyte ölü demek. Ancak nasıl bir ölü? Kendiliğinden ölmüş. Gimdes kitapçığında on yedinci sayfada demiş ki, kendiliğinden ölen bir hayvanın eti haramdır. Aynı şekilde Diyanet İşleri Başkanlığı'nın yayınladığı tefsirde de meyte hiçbir dış müdahale olmaksızın ölen hayvandır denilmiş. Peki neden meyte haramdır? Diyanet İşleri Başkanlığı şu şekilde yazmış. Meytenin haramlığını tüm müfessirler hastalık nedeniyle hayvan ölmüş olabildiğinden sağlığa bağlamışlardır, sağlığa zararlıdır diye haram kılınmıştır diye yazılmış. Doğru. Veddem'u yani kan. Enam yüz kırk beşte akıtılmış kan ibaresi var. Yani siz kanı bardakla içemezsiniz. Ama hayvanın içinde kalmış olan kanda bir sorun yok. Ve lahmul hınziri, domuz eti. Ve ma uhille li gayrillahi bih. Allah'tan başkasının adına kesilenler. Şimdi dikkat. Arkadaşlar, ayetin devamında bomba bir açıklama var. Rabbimiz en başta kendi ölmüş hayvanın haram olduğunu bildirdikten sonra şu şekilde ayete devam ediyor. Diyor ki, vel munhanikatu, boğularak ölmüş. Vel mevkuzatu, vurularak öldürülmüş. Vel muteraddiyatu, yukarıdan aşağı yuvarlanarak ölmüş. Ve natihatu, boynuzlanarak öldürülmüş. Ve ma ekele seb'u, yabani hayvanlar tarafından yenilmiş. Ve illa ma zakkeytum. İlla ma zakkeytum, kesimi tamamladıklarınız haramdan istisnadır. Yani bu şekilde ölmüş olan hayvanların kesimini tamamlarsanız bunlar haram değildir diyor Rabbimiz. Meallere baktığınız zaman parantez içinde canlıyken yetişmek kaydıyla diye bir ibare okursunuz ki dikkatli olun lütfen, böyle bir ibare Kur'an'ın orijinal metninde, Arapçasında yok. Tamamen yorumdur.
İlla ma zakkeytüm. İlla Arapçada istisna edatıdır. İstisna demek kural dışı demektir. Mesela bir örnek vereyim. Kırmızı lambadan geçmek yasaktır. Ancak ambulanslar istisna. Yani ambulans kırmızı lambaya geldiği zaman yeşili mi bekliyor? Hayır, kırmızıdan geçebilir. Burada da aynı. Kendiliğinden ölmüş hayvan haramdır ama yukarıdan yuvarlanmış, darbeyle ölmüş, boğulmuş gibi saydığı helal hayvanlar, onları vaktinde kestiğiniz zaman he, e, haramdan istisnadır demiş Rabbimiz. İlla ma zakkeytüm. <coughs> on sekizinci sayfada bomba bir açıklama okumuştuk hatırlıyorsanız. Ebu Hanife demişti ki, baygınlıktan dolayı ve hastalıktan dolayı hayvanın canlılığından şüphe ediyorsanız bu durumda bakılır. Neye bakılır? Hayvanın kesimden sonra kanı akıyorsa helal olur demişti. Hanefi fıkhına göre hayvanın kanı akıyorsa canlı sayılır denilmiş. İmam-ı Azam'ın bu açıklamasından da anlıyoruz ki hayvanları bayıltarak da kesebiliriz. Ve arkadaşlar böylece bitirelim. İnşallah Gimdes'teki dostlarımız en başta Hüseyin Hocam olmak kaydıyla bu konuyu bir daha düşünürler ve binlerce kurallarının içerisinden sadece bu noktayı peygamberin muradına erdirecek şekilde değiştirirler diye ümit ediyoruz. Hoşça kalın dostlar.